Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Diyarbakır üç Sanayi Sitesi'nde patlama, çok sayıda ekip bölgede. Diyarbakır'da Kayapınar ilçesinde bulunan üç sanayi sitesinde patlama meydana geldi. Patlamada beşi ağır, yedi kişi yaralanırken patlama anı güvenlik kamerasına yansıdı. üç sanayi sistemi birden patladı arkadaşlar. Çok sayıda ekip bölgeye gitti. Buna şükür. Geçmiş olsun herkese. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Diyarbakır'da patlama meydana geldi. Herkese geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum.